Sizlerle biliyor musun ne oynayalım ya? Oo, bugün sizlerle güzel bir ev yapacağım. Vallahi billahi bir güzel ev istiyorum size tanıştırmak güzel evim. Hemen dur çıksın abiler arkadaşlar. Abiler her beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz değil mi? Girdik. Arkadaşlar biliyor musunuz ne yapalım? Nasıl bir ev yapalım la? La şimdi benim aklıma geliyor. La 1, 2, 3, 4. 4 mü acaba yapsam? 4 hadi olsun. 4 olsun hadi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 4 mü acaba? 1, 2, 3, 4. Hadi 4 yapalım. Sonra da biliyor musunuz elimize bunu alalım. Şimdi böyle yaptıktan, yok hayır böyle olmaz lan, ben nasıl saçmalıyorum lan. Hemen yapalım böyle. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorumlara. Arkadaşlar hemen böyle yaptık arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi de daha böyle yapacağız zaten. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz. Şimdi 4 1 2 2 yapalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım 2 yapalım. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorum. Bir dakika abiler, böyle içine böyle mi doldursak acaba? Evet ya böyle mi doldursak? Ne yaptım lan ben? Aa yanlış. Aa yanlışlıkla. Eğer ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi böyle yaptıktan sonra bir tane de böyle yapalım. Bir tane de böyle. Eğer ses gelirse arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar Ankara'nı tanıyorsanız ona bakın. Vallahi güzel şeyler indiriyor. Ben hep onlara bakıyorum. Hep evlerini öğreniyorum. Siz de bakarsanız ben mutlu olurum. Eğer bakarsanız, bakmazsanız vallahi mutlu olmam. Şaka şaka. Ben siz baksanız galiba ben baktım. Sizi çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum ya. İnanın sizi çok seviyorum. Eğer sevmez olursam o zaman gelin ağzıma tükür. Ama onlar bizim canımızı alıyorlar. Canımızı. Siz hala burada dururken. Şimdi buradan 4 kat 3 4 4 kat şey yapıyoruz. 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Şimdi 4 yaptıktan arkadaşlar. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz biliyor musunuz arkadaşlar? Hani nerede? Aha bu. Çatalla dolduran içlerin. Ya böyle olmaz ya. Böyle yapalım isterseniz ya. İçlerini cam dolduralım isterseniz. Cam dolduralım hadi. Hadi cam dolduralım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. Cam olsaydı vallahi yapardım be. Ne kadar güzel lan be. 1, 2, 3, 4. Başlayalım. Şimdi güzel ev başlıyor. Kanal herkesi dinlenir. %100 garanti var. Böyle yerler. Şimdi arkadaşlar yaptıktan sonra böyle diptikten sonra bir kat böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra üst katı tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz. Şimdi arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Lan hadi üstünü kapat be. Hadi. Hadi üstünü kapat. Lan. Arkadaşlar deli döndüm. Arkadaşlar şimdi üstünü kapatacaksınız. Eğer beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Dur tamamlayalım. Ayıp olur, günah olur.
Ya ben de size arkadaşlar, eğer beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz, söyleyin bir güzel ev yapın, vallahi yaparım, tamam mı? Eğer beğendiyseniz. Şimdi biliyor musunuz ne yaparım arkadaşlar? Biliyor musun böyle? Arkadaşlar şimdi böyle yaptıktan sonra eğer beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, tamamlayalım böyle. Böyle. Şimdi oldu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.